<laughs> Şafak mı geldi? Şafak hoş geldin. <laughs> Kanka oha oğlum ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın lan sen? Emirhan kaç yaşındasın?
13 yaşındayım abi.
Gel bir daha oynayalım, gel gel. Gel gel valla yanlışlıkla öldürdüm. Emirhan öldüm öldüm.
Abi rastgele bak, gözümü kapadım.
Few moments later.
<laughs> Ya Umut senin yaş kaçtı kardeşim?
Benim de 19 ya.
<laughs> 19. Ya bırak. Basittin. Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit. Bugünkü videoda 1vs1 etkinliği yapıyoruz. Benimle rastgele bir şekilde şu an canlı yayında 1vs1 atmak isteyen arkadaşlarla oyun atacağım. Rastgele şampiyonla oynayacağız. İlk kuleyi veya 50 milyon alan veya ilk kanı alan kişi beni kazanacak. Kazanan arkadaşa ödülünü vereceğiz. Bununla beraber arkadaşlar bu videoyu izleyenler için, bu videoyu izleyenlere özel, yani sizlere özel 5 adet gecenin hiddeti Tryndamere kostüm çekilişini yapıyoruz arkadaşlar. Bu güzel kostüm artı şampiyon artı zümrüt renk paketine sahip olmak için bu videoyu beğenip kanala abone olup yorumlara da tr Sihirdar ismini yazarsan kazananları çarşamba günü Instagram kassadinscreed adresinden story olarak paylaşacağım. Pezoluk yapmayın, gelmişken takip edin Instagram'ı da. O zaman yavaş yavaş video geçiyoruz. Discord'a gelmek isteyen arkadaşlarla Discord'da konuşarak oynayacağız. Herkese keyifli seyirler. Videoyu beğenin. Let's go. Seha.
Aleykümselam. Merhaba abi, nasılsın?
İyiyim kardeşim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de abi.
Yaş kaçtı?
14.
Şaka yapan.
Valla.
Oğlum benden kalın sesin var da, ismin ne?
Anıl abi.
Anıl abi. Ben abi mi diyeyim sana?
Anıl abi.
Oy. Beni kazanabilecek mi?
Abi, abi 2 dakika önce abone oldum zaten.
Aha.
Dedim bana çıkacak bu çekiliş.
Ha.
Poloneriks'e de dedim abi. White abi ezip geleceğim dedim yanına. Öyle.
Şu an ezildim. En son karşıma Nunu geldiğinde tek elle yenmiştim.
Abi göreceğiz, bilmiyorum.
Baya oğlum çok fena heyecan yaptım ya. Şu an beni görmen lazım. Titriyorum.
Ben de titriyorum abi, elim titriyor benim de.
Yani. VS'ler çok heyecanlı oluyor. Bayağı heyecandan ölüyorum yani. Kardeşim senin ya öyle hareketler yapma, yersin Q'yu. Bezo'ya bak. Oğlum sen Şşş, öldün ha.
Yok abi, daha ölmedim, sıkıntı yok.
Peki.
Abi Nunu oynuyorum. Can çalacağım.
<laughs> Can çalacaksın. Peki can nasıl çalınıyor Nunu'da? Anlatsana.
Abi Minyon'un yanına geliyorsun böyle birazcık.
Haha. Sonra.
Sonra Q tuşu var abi.
Haha.
Mouse üstüne getiriyorsun, basıyorsun. Olmuyor abi.
Başaramadık abi.
<laughs> Kardeşim eline sağlık. Öncelikle <laughs> kardeşim katıldığın ve abone olduğun için teşekkür ediyorum. Sıradaki oyunumuza geçiyoruz.
Abi ben teşekkür ederim abi.
Seni 3 evetle uğurluyorum. Adam donate attı. Dedi ki senin karşına geleceğim dedi. Adam gerçekten karşıma geldi anasını satayım. Donate atıyor, benim karşıma geleceğini söylüyor ve karşıma geliyor. Hile misin lan sen?
Selamünaleyküm abi, nasılsın?
<laughs> Kardeşim aleykümselam, önümü iliklemiş yapayım gibi yapayım yani. Bir saygı geldi bana sesinden. Hadi bakayım.
Yeni kostüm çıkardım valla. Ben beğendim bu VS'yi ama hani senin alma ihtimalin var gibi be. Ne diyorsun?
Ben inanıyorum abi. Ben kıbleye dönerek inandım bu dediğine.
Kardeşim inşallah kıbleye dönmüşsündür. Let's go. Neredesin lan? <laughs> Ya bırak. Oğlum ne yapıyorsun lan manyak? VS'de bot mu alınır lan? Anasını satayım. Oğlum <laughs> hareketlere bak ya. Tak vurur kafana. Öldür oğlum onu, öldürür seni yoksa. Seni çiçekleri öldürteceğim.
Hayır.
Zyra eski main.
Yakındı ama. Yakındı.
Gerçekten çok yakındı.
NT diyebilir miyiz?
NT demiyorum. Basittin. Senin gibi birine ben yenilmem Faruk.
Ama abi Irelia vs Akali'yi hatırlamıyorsun galiba.
Akali'yi ayağa çabuk alıp 5 tane sustain eşyası çektiğin gününden mi bahsediyoruz?
Hayır, Sihirdar Vadisi'nde hatırlıyorum.
Sen orada da adam değilsin. Ya sus. Gel bakayım karşıma. Normalde bu kadar tryhard oynamıyorum arkadaşlar ama Faruk'a karşı ekstra tryhard oynayacağız.
Sorun yok abi.
Tak.
Bekle abi, ışığı açayım. Tryhard dedim.
<laughs> Ne alaka lan? Işığı açmakla. Minyon alacak mısın bugün?
Q mu?
Minyon yapman gerekiyor. Ben 0 minyon olduğunu görüyorum.
Şimdi alacağım abi hepsini de Q fullleyecek miyim E mi yoksa? Onu
Faruk ben sana taktik vermeye girmedim. Seni kazanmaya geldim. Tryhard'ım. Hatırlatıyorum tekrar.
Sen 6 olmuşsun abi.
Ulti atmayacağım herhalde kafana şimdi. Zunk kafana ne koydum ha Faruk. Zunk. Ha? Gel bakayım yanıma. Zunk bir tane daha.
Manipüle etmeye çalışıyor gibisin ama abi sanki biraz.
Oğlum ben sana karşı oynuyorum. Senin taraftan kule var bir tek. Senin için kule savaşıyor biliyor musun? Ha?
Bekle abi.
Şşş. Böyle kolay kazanamazsın beni. Get geriye. Get. Bu ne oğlum?
Abi ya. Gitti speller.
Bir şey diyeceğim oğlum, nasıl kaybettim lan? Flash atmak zorunda kaldım. Beni mi yiyorsun? Kesin geldi şu an.
Abi harbi tryhardsın bu arada. Bak söyle.
Tabii ki tryhard'ım, manyak mısın? Gel lan buraya. Pezo'ya bak.
Timing falan tutuyorsun. Ama işte o E'yi öyle atarsan abi.
Ha?
Ama işte o E'yi öyle atarsan ben ölürüm.
Tak. <laughs>
E gelmişti vallahi billahi. Ben çıkıyorum abi. Teşekkür ederim.
Babaanne Aykut Kamuran Hoca şerefsizdir. <laughs> Bir dakika merak ettim.
Alo.
<laughs> Alo? Babaanne Aykut.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun?
İyiyim sen.
Oğlum bu resim ne lan? <laughs>
O çok uzun hikaye. Boş ver onu.
İsmin neydi bu arada?
Emirhan.
Emirhan kaç yaşındasın?
13 yaşındayım abi.
Harbi mi?
Evet.
Derecesi 0. Ligin ne?
Emirhan?
Ben gümüş 3'tüm galiba en son. Öyle hatırlıyorum.
Ya Emirhan.
Efendim.
Ürünlerimi gördün mü?
Evet.
Arındır falan böyle saçma sapan bir şeyle girdim. Sence iyi mi? Yoksa troll mü?
Bence biraz arındır biraz iyi de.
Bir düşünce mantıklı geldi değil mi?
Evet.
Kamuran hocan seni sevmiyor demek.
Ben de onu sevmiyorum.
Matematik hocası mı?
Evet.
Hastaysan okula gitme kardeşim sen de.
Hasta değilim ki, alerjiyim. Allah bismillah. Ya ama
Allah, aa çift vurdu lan, öldürmeyecektim.
Aynen aynen. Bu kadar da kolay olacağını beklemiyorum.
Gel bir daha oynayalım, gel gel. Gel gel valla yanlışlıkla öldürdüm.
Tamam.
Oğlum çift vurdu lan. Pardon pardon Emirhan gel. Gel gel.
Yok yok, sıkıntı değil.
Gel gel vallahi gel de biraz daha oynayalım. Yanlışlıkla öldürdüm. Oğlum vallahi yanlışlıkla tek attım çocuğa ya.
<laughs> Yok.
<laughs> Emirhan girdim. Giriyorum.
<laughs>
Oğlum aldın mı beni ya? Allah belasını versin, bu ne? Emirhan öldüm öldüm. Milyonlar yok lan. O tutmadı lan bana. Lan gidin.
Güzeldi. GG abi.
Kardeşim eline sağlık. Bayağı iyisin.
Senin de abi. <laughs> Yok artık.
<laughs> Lan oğlum enayi ölüşü yaşadım ya. İçeride kaldım. Alt F4 çek. Hadi Discord'dan çekiyoruz arkadaşlar. Rastgele modlar çekmeye devam etsin.
Çekeyim ya bir tane ben abi.
Ya Umut en son çektiğinde bilerek çektin. Adam akıllı çekeceksen çek. Yoksa başka biri yapsın.
Yok yok.
Ya da ben yapayım.
Yok yok ben çekerim abi, adam akıllı.
Ha. Çek.
Çekeyim mi?
Rastgele çek. Hadi.
Abi rastgele bak, gözümü kapadım.
Few moments later.
<laughs> Ya Umut. Allah'ım inşallah. Ya inşallah erkek. Alo.
Alo.
Hoş geldin. Bence rastgele çektiğine inanıyorum.
Ya bu arada
Merhaba. Rastgele çekmesi efendim merhabalar. <laughs> Umut. Sana yemin ediyorum Umut çok felaket kızacağım sana ya. Şu an hiçbir şey demiyorum. Neyse. Merhaba.
merhaba.
İsmin ne?
Ayda.
Ayla.
İlayda. Bak sesim kesiliyor.
Ha aynen. Sesin kesiliyormuş gerçekten.
Arada idare et.
Ederiz. Sıkıntı yok. İlayda. Sesin gelmiyor. Warwick oynuyor musun?
Hayır oynamıyorum.
Ben de en iyi oynamıyorum ama biliyorum.
Bezrin aldın hadi yine iyisin ne diyeyim. <chuckles> Bu arada ben rün yapamadım bir dakika.
Ağlayacaksan çık tuşu var şurada. Bak sağ altta konuşma butonunun yanında çık tuşu var. Eğer güvenmiyorsan basabilirsin. Yani yanlış anlama. Bu arada takılıyorum, şaka yapıyorum.
<clears throat>
Yanlış anlama. Alınma. Zaten izliyorsan anlamışsındır.
Umut'cum buradan teşekkür ediyorum.
Ne demek ya?
Umut senin yaş kaçtı kardeşim?
Benim de 19 ya.
<laughs> 19. 19 oldum. <laughs> Lan 17 değil mi?
Aa.
Abi.
<laughs> Lan 17 yaşında değil misin lan sen?
Abi ne 17'si ya?
Tamam oğlum, bir saniye. Biz oyunumuza girdik. Karşımda Warwick var ve ayağı çabuk Rune ile oynuyor.
Ben ürünümü yanlış yaptım değil mi? Vay.
Evet, birazcık yanlış yapmışsın ya. Ay, çok çirkin ya karakter. Ben saldırıyorum, kusura bakma.
Yok yok, erken misin go.
Okey. Allah. Aga ne oldu ya? Abi bir şey değil mi? Çok korktum ha. O bir anlık bir korku geldi bana.
Hadi yine şans.
Bence sen şanslısın. Buraya bak, VS attık. Eline sağlık. Denk geldi ama yani bilmiyorum.
Senin de.
Kardeşim ne bu ya? Seni kovalayacak biz. Kaçan kovalanır, onu sana söyleyeyim yani şimdiden.
Farkındayım.
Reyar'da oturuşuma geçtim. Aa, oto kaçırdım. Anasını satayım.
Ah, close.
Kardeşim aklındaki hareketleri tamam mı?
Elleri tutmaydı.
Önceden düşünüyorum ona göre.
Farkındayım şef. Eline sağlık bu arada.
Hadi öptüm. Senin de eline sağlık bro. Görüşürüz, konuşuruz.
Dikkat et. İyi yayınlar.
Bay bay. Eyvallah.
Bye.
Let's go. Oğlum bitkinlik ignite ne? Ya alo Yiğit.
Ne, ne oldu abi? Efendim abi.
Adamlık böyle değil kardeşim LoL'de.
Abi kazanmam gerekiyor.
Neredesin?
Bilmiyorum abi.
Yani tam bir pezosun ha. Pezo seni. Gel gel. Gel.
Ah be abi.
Bunu sen istedin ama ben yapmadım yani. Sen istedin Yiğit.
Abi çok kötü oynadım ya.
Ya şöyle ulti gelince keserim dedim. <laughs> Ultiyi niye beklemedim peki?
Ne bileyim abi, direkt bir resim geldi ya.
<laughs>
Eline sağlık abi. Teşekkür ederim oynadığın için.
Kardeşim senin de eline sağlık. Görüşürüz. Oğlum yine bir bitkinlik tutuştur vakası ya. Oğlum bugün bitkinlik tutuştur girenlerin hiçbiri beni kazanamadı ha. İki tane düz vuruş attım kaçsın ya.
<laughs> Şafak mı geldi? Şafak hoş geldin. Discord'a gelsene. <laughs> Bu ses.
Alo.
Bu ses.
Vahit abi.
Abi deme lazım olur. <laughs>
<laughs> En büyük hayranım. Sen şimdi ödüllü 1v1 mi atıyorsun?
Kanka ödüllü vs etkinliği yaptık. Normalde hep böyle 2-3 yenilirim. Bugün hiç yenilmedim.
Kuralları ben belirleyeceğim, tamam mı?
Hı.
1v1 atacağız. Kazanırsam sen ne veriyorsun? Ne vaat ediyorsun?
Kardeşim yeni çıkan tryndamere kostümü işte.
<laughs> Ulan bende de var, onlar kullanmadı.
<laughs> Kanka <laughs> yani gecenin dedi tryndamere var.
Sen chat'e at ona. Kazanırsan chat, sen kazanırsan chat'e bir tane at, ben kazanırsam 10 tane atacağım.
Tam tersi olması lazım değil mi?
<laughs> Sen de 10 tane kalmamıştı oğlum.
Kanka ben ya işte sen kazanırsan 10 tane sen niye atıyorsun? Yanlış dedin.
Ben gönlümden kopuyor kardeşim, Allah Allah.
Ben kazan.
Hesap mı vereceğiz?
<laughs> Oğlum ben kazanırsam 10 tane atmıyorsun. O zaman ben yenileyim. <laughs> Mindfuck oldum.
Abi, orada seni deneyecektim işte. Gelip kuleye ölmen lazımdı. Şimdi birinci kural, yandaki canları almak yok.
Diyorum senden.
Aldığın anda kaybedersin. Tamam mı?
Tamam.
İkinci kural, minyon yok. Minyon sayısı olayı yok. Hani 50-100 olay yok. Kuleyi alırsan kazanırsın. Olay bu. Ya öldürürsen ya kuleyi alırsan kazanıyorsun ama yandaki canları almak yok, minyonlar da yok.
Ben ne alacağımı bilmiyorum ki kanka. Yasuo alayım mı?
Sen bilirsin, alabilirsin.
Kanka sen ne alacaksın?
Ben söylemem.
Yani ben niye söyledim?
Çünkü kardeşim sen oynuyorsun hala oyunu. Ben oynamıyorum. Ben itemları da bilmiyorum. Okuyacağım itemları birazdan.
Yasuo benim main, dikkat et bu arada. Ne diyorsun ya? <laughs> Oğlum cam basmak yok diyorsun. Cam basan karakter. Alo. Ya yenilmem herhalde chat yani.
<laughs> Hop. Nasıl Silas'ın ip damage'ini yemedin?
Sonradan içine girmiş olabilirim. Silence'ın.
Öyle mi dersin?
Kankam. <laughs> Yayın. Ama sen bilirsin.
<laughs> Hop. Afiyet olsun.
Hiçbir şey demiyorum.
Oo, oo, oo.
<laughs> Peki.
Masum çok hızlı geliyor, bir dakika. Arayüz. Nereden yapıyorduk ha Masum ayarını? Görüntü. Fare hızı.
Kanka öldüm ben ya.
Hop.
Oğlum sen can yeniliyorsun.
Hop.
Oğlum çok saçma ya. Yayını ailemle izliyordum diyenler var kanka.
Oğlum bir şey demedim ki.
Yani ben söyledim sadece.
O ölüyor muyum? <laughs> Hız ya. Vallahi abi öldürme beni ne olur.
Oy.
Bir şey diyeceğim. İstanbul'a geldin niye bana yazmıyorsun? Buluşalım falan filan.
Ben sürekli...
Aa.
Oha dur bir dakika seni bir keseyim ben.
Hayır hayır. Ha?
Aa, dur yavaş yavaş öldüreceğim seni. Sen o canı dolduramayacaksın ki. Oh, oh, oh.
<laughs> Kanka oha oğlum ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Manyak mısın lan sen? Şş, ban mı?
Oğlum üstüme geliyorsun zannettim.
Tamam da yani o kadar da değil be oğlum oha.
Oğlum keserdim bu arada gelsen.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan?
Tamam. Aa, unuttum oğlum.
Gel gel vuracağım gel.
Bak bir dakika, yemin ediyorum unuttum. Yemin ediyorum unuttum. Ya oğlum unuttum.
400, bak 415 yandayken 415 yandayken aldın ha.
<laughs>
Ah, hak ettim bunu.
Lan <laughs> ya.
Tamam hadi sana devam hakkı verdim.
Oğlum beni bir şey diyeceğim, psikolojik baskı yapıyorsun ses çıkardığın seslerle.
Ah.
Ben sana söyleyeyim yani. Gerildim şu an.
Aa.
Ya of.
Aa.
Gel dive at. <laughs> Sen bir şey diyeceğim, diş falan için bir şeyler verdiler mi sana, kafa nasıl? <laughs> Vermişler gibi.
<laughs> Oğlum dün 3 tane hap içiyorum.
<laughs>
Gelsene keseyim. Şu kalkanı beğenmedim, o gitsin mi?
Ya yemin ediyorum ellerim titriyor ya.
Şş, geri bas. Geri bas. Aa, düz vuruş fight'ı, düz vuruş fight'ı. <laughs>
Hayda. Oğlum ellerim titriyor sinirden.
Gel buraya. Buraya gel. <laughs> Çerez muazzez obez
<laughs> Tipik bir LoL oyuncusu ya. <laughs> Sen oyun oynuyorken bu kadar toksik değildin.
patates.
Kankam öpüyorum seni.
Hadi tamamdır, görüşürüz.
Haberleşelim.
Tamamdır. Hadi bay bay.
Öpüyorum seni. Bay bay. Evet arkadaşlar, VS etkinliğimizin sonuna geldik. Videodan çıkmadan çekilişe de katılmayı unutmayın. Çekilişte 5 diye başladık. 15 tane oldu bir anda. 15 tane kostüm çekilişini sizlerle beraber bu videoda yaptık. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yayınlar Twitch TV Creed.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down.